Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli izleyiciler, muhakemat okumalarında dördüncü meseleye, yani Seddi Zülkarneyn'den bahsettiği konuya inşallah devam ediyoruz. Ne diyor orada Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri? Bundan sonra 12. mukaddemenin Fatihasında bir tevili ahar sana fethi bab eder. Şöyle: Kur'an hısas için kasası zikrettiği gibi ukadı hayatiye hükmünde ve makasıdı Kur'aniye'den bir maksadına münasip noktaları intihap ve raptı maksada ittisal ettiriyor. Kur'an kıssaları hisse almak için zikrediyor. Yani ders, ibret alalım diye ve Kur'an'ın gayeleri ki Üstad tevhid, haşir, nübüvvet, adalet demişti Kur'an'ın gayeleri için. İşte onlardan bir maksada uygun olan noktaları seçme ve raptı maksada ittisal ettirme. Yani o maksada bağlama. Kur'an-ı Kerim'de Seddi Zülkarneyn zikrediliyorsa burada maksat yine tevhiddir, yine haşirdir, yine adalettir, yine nübüvvettir maksat diyor. Dolayısıyla bu kıssaların zikredilme sebebi bir hisse vermek, bir ders vermektir. Yoksa işte İsrailiyatta olduğu gibi gelişi güzel bir rivayet nakletmek, bir hikaye anlatmak değil. Eğer ki hariçte ve husulde birbirinin narı veya nuru birbiriyle görünmediği halde zihninde ve üslupta teanuk ve musahebet edebilirler. Hinaki kıssa hisse içindir. Sana ne lazım teşrihatı nasıl olursa olsun sana taalluk edemez. Evet, ateş ve ışık, yani bir yerde yani güneş gibi düşünebiliriz bunu. Onun anlatımıyla verdiği ders. Bunlar diyor normalde belki çok yakın gözükmeyebilir ama zihinde ve üslupta birbiriyle arkadaşlık edebilirler, sarılabilirler. Ne zaman ki anladığın kıssa hisse içindir, sana ne lazım teşrihatı diyor. Yani onun detayları, işte filan şöyle demiş, filan bunu böyle yorumlamış, filan kitapta onunla ilgili şöyle geçmiş gibi detayları ne olursa olsun, hani nazari dediği veya içtihat olarak işte filan alime göre şöyle olsun böyle olsun sana taalluk edemez. Çünkü senin amacın burada hisse almaktır. Kendi hisseni al git, hem de 10. mukaddemeden istizhar et. Göreceksin mecaz mecaza kapı açar. Teğrubi fi aynin hamiyetin, zahir perestleri dışarıya sürüyor.
Evet, çok fazla detaylara kapılmadan, işte onların arasında boğulmadan diyor, kendi hisseni al. Seddi Zülkarneyn'de acaba ne tür dersler var? Bunun üzerine düşün. Veya ders veren yorumları oku, takip et. Oradaki Yecüc Mecüc'le ilgili, işte Seddin yapımıyla ilgili, Zülkarneyn Aleyhisselam'ın tavrıyla ilgili veya işte onun o yolculuğuyla ilgili ayet-i kerimelerde ne tür dersler var ona odaklan diyor. Ve yine o ayette geçen, yani Zülkarneyn kıssasında geçen bir ifade, teğrubu yani batıyor, fi aynin, ayn göz demek, bir de çeşme olarak kullanıyoruz değil mi? O zaman göze diyoruz. Hani sunun çıktığı yer. Hamiyetin çamurlu veya hararetli. Çamurlu bir gözede, çamurlu bir işte su fışkıran yerde güneşi batarken buldu. Şimdi burada ne demek isteniyor ki bunun üzerine de alimler çok şey söylemişler. Yani güneşin işte balçıklı bir suda batması veya güneşin işte o çamurlu bir gözede batıyor olması ne demektir diye. İşte bu bir benzetme. Zahirperestler bu ayet-i kerimede nasıl denmişse öyle anlamak gerekir deyip kestirip atıyorlar. Bir de buradan işte bir takım hikayeler çıkartma durumu var. Üstad buradaki istiareyi, buradaki benzetmeyi nazara veriyor. Yani buna odaklanalım diyor ve dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'in belagatına dikkat çekiyor. Malum olsun ki Esali-i Arap'ta tecelli eden Hüccetullah'ın miftahı yalnız istiare ve mecaz üzerine müesses ve aslı icaz olan belagattır. Yoksa şöhret sebebiyle yalancı hadsle lakita olunan ve rızaları olmadığı halde esnaf-ı ayatta saklanan boncuklar değildir. Şimdi Arapların üslubu derken tabii ki evvela o edebi üslubu anlıyoruz. Yani konuşma biçimleri. Onların hani işte Kabe'nin duvarına dahi astıkları veya pazarlarda, panayırlarda okudukları o şiirleri, o şiirlerindeki belagatı anlıyoruz. Şimdi Arapların madem ki belagat, yani Arapçadan doğan bir belagat sanatı var ki Kur'an-ı Kerim'in mucize olduğuna delillerden bir tanesi işte Kur'an-ı Kerim'in o eşsiz belagatıdır.
O belagatının, o Allahu Teala'nın delilinin anahtarı yalnız istiare ve mecaz üzerine kurulu aslı icaz olan belagattır. Ayet-i kerimelerde evvela belagatla yaklaşılmalı. O belagat bilinmeli ki veya Arapçanın üslubu bilinmeli ki yanlış yola sapılmasın, yanlış yorumlara gidilmesin. Dolayısıyla o ayet-i kerimede hani güneş balçıklı bir gözede batıyordu ayetinde de acaba istiare nedir, mecaz nedir burada, ne anlatılmak isteniyor? Önce onu bilmek lazım. İstiare ve mecaz. Şimdi o konuyu tekrar hatırlayalım. Kelimeler ya gerçekten vaaz olundukları anlamda, yani kullanıldıkları, konuldukları anlamda veya vaaz olundukları mana dışında kullanılırlar. Birincisine hakikat, yani hangi anlamda konulmuşsa, kullanılıyorsa o şekilde kullanmaya hakikat denir. İkincisine ise mecaz adı verilir. Yani vaaz olundukları mana dışında kullanmaya da mecaz adı verilir. Ya mesela hani çokça ki kullanıyoruz. Aslan denildiği zaman eğer bu niçin kullanılıyor? Bir hayvana verilen isim. Bu şekilde kullanıyorsak bu hakikattir. İşte aslanlar ormanda yaşarlar, avcıdırlar, yırtıcıdırlar filan. Ama bir de bunun için değil de başka bir şey için kullanmak var. İşte cesareti anlatmak için kullanmak gibi. Bu da ne oluyor? Mecaz oluyor. Mesela bülbül kelimesini kuş için kullandığımızda hakikat, güzel sesli biri hakkında kullandığımızda ise mecazdır. İşte istiare alakası teşbih olan mecaz şeklinde tarif edilir. Alakası yani işte ne için kullanılıyorsa ilgisi benzetme olan mecaz. Mecaz istiareye göre daha geniş kapsamlıdır. Her istiare mecazdır. Fakat her mecaz istiare değildir. Benzeri bir cümleyi teşbih istiare ilişkisi açısından söylemek mümkündür. Her istiare teşbihtir. Fakat her teşbih yani her benzetme istiare değildir. İstiare teşbihin en kısa, en güzel şeklidir. Şu karşımızdaki mahşer kudursa çıldırsa diyor mesela Mehmet Akif. Merhum buradaki istiarede düşman kalabalığı önce mahşere benzetmiş, sonra da kudursa çıldırsa ifadeleriyle o mahşeri kalabalığı bir köpeğe teşbih etmiştir. Yani benzetmiştir. Burada mahşer, kudursa, çıldırsa kelimeleri ödünç olarak gerçek anlamları dışında kullanılmışlardır.
İstiarede şu üç özellik görülür. İstiare evvela bir mecazdır. İkincisi, istiarede gerçek anlamda kullanılmadığına delalet eden bir karine-i maniya, yani engel olan bir işaret vardır. Üçüncüsü, istiarede teşbih amacı, yani benzetme amacı söz konusudur. Teşbih ve istiare bazen birbiriyle karıştırılır. Benzetme edatı zikredildiğinde teşbih olduğu aşikardır. İşte Ahmet Aslan gibidir. Buradaki gibi benzetme edatı olduğu için bu bir teşbihtir, istiare değil. Ali Arslandır ifadesi beli bir teşbihtir. Bakın Ali Aslandır ama bakın Ali Aslandır derken yine istiare değil. Çünkü burada Ali'yi aslana benzettiğimiz çok açık bir şekilde anlaşılıyor. Ancak aslan geldi ifadesi ise istiaredir. Burada ne yapmış? Bir ödünç almış. Neyi ödünç almış? Aslan kelimesini Ali için ödünç almış. Ve dolayısıyla burada benzetme sanki biraz gizlenmiş, saklanmış. İşte buna istiare diyoruz. İstiare, Abdülkadir Cürcani'nin dediği gibi cansızı canlı, dilsizi fasih, konuşmayan varlıkları beyan sahibi, yani konuşan gizli manaları aşikar yapar. Yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın işte beyanda sihir vardır hadis-i şerifi de biraz herhalde bunu anlatıyor. Hakikatle mecazın belirleyicisi kullanımdır. Ya nasıl kullanıyorsak ona göre neyin hakikat, neyin mecaz olduğu ortaya çıkar. Bir kelime yahut ifade bir kullanım içinde konulduğu anlama delalet edip etmemesine göre hakikat veya mecaz adını alır. Mesela salat kelimesinin din dilinde konulduğu hakikat anlamı belli erkan ve şartlarla eda edilen ibadettir. Kelime dini literatürde bu anlamıyla kullanılırsa hakikat, aynı literatürde dua anlamında kullanılırsa mecaz konumunda bulunur. Buna karşılık salatın sözlükte konulduğu anlam dua olduğundan bu literatürde ibadet manasında kullanılırsa mecaz olur. Bakın fıkıhta namaz, salat için namaz kullanılıyor. Fıkıhta namaz için kullanılan salat kelimesi hakikat iken ama sözlükte salat kelimesi dua anlamına geliyor. Bu sefer sözlükte salat hakikat oluyor. Ya peki sözlükte namaz ne oluyor? Dua yerine mecaz oluyor. Fıkıhta işte salat namaz iken ona dua demek ne oluyor? Mecaz oluyor. Demek ki kullanıldıkları yere göre hakikat ve mecaz yer değiştirebiliyor. Mecazla hakikatin tanınıp ayırt edilmesi konusunda bazı ölçüler ortaya konulmuş olup başlıcaları şunlardır. Dili kullananların ve dil alimlerinin beyanı esastır. Lafzın ilk akla gelen veya karinesiz anlaşılan anlamı hakikat, karine ve akli çıkarım yoluyla anlaşılabilen anlamı ise mecazdır.
Belagatla onun teşbih, mecaz, istiare gibi nev'ileri insan aklının nesne ve olaylar arasında tespit ettiği çeşitli semantik yani dille alakalı alakaların ifadesi olduğundan evrenseldir. Dil ve edebiyatların ortak ürünüdür. Aristo'nun belagat ve hitabete dair eseri olan retorikinde mecazın en önemli türü olan istiare ile teşbih konusunda yorum ve tahlile dayalı ayrıntılı bilgiler yer almaktadır. Demek ki teşbih nedir? Mecazdır. İstiare nedir? Mecazdır. Ama mecaz sadece bunlarla sınırlı değil. Hani mecaz bunlardan geniş. Mesela bir de mecaz-ı mürsel var ki daha önce bahsetmiştik. Benzetme amacı olmaksızın bir sözün başka bir sözün yerine kullanılmasına mecaz-ı mürsel denir. İstiarede ne vardı? Benzetme amacı vardı. Orada da bir söz başka birinin yerine kullanılıyordu ama benzetme amacı var. Mecaz-ı mürselde benzetme amacı yok. Mecaz-ı mürsele düz değişmece de denmektedir. Bu söz sanatında iki sözcük arasında parça, bütün, genel, özel, iç, dış, yazar, eser ya da başka bir çağrışım ilişkisi bulunur. Burada iki sözcük arasında herhangi bir yönden benzerlik ilişkisi söz konusu değildir. Mesela sınıf yeni öğretmeni merakla bekliyordu cümlesinde sınıf sözcüğü ile ad aktarması yapılmıştır. Yani mecaz-ı mürsel yapılmıştır. Çünkü gerçekte sınıf, derslik, öğrencilerin ders gördüğü yerdir. Dolayısıyla ders görülen mekan öğretmeni beklemez. Ama burada sınıf sözcüğü ile sınıfta ders gören öğrenciler anlatılmak istenmiştir. Dış iç ilgisiyle sınıf söylenmiş, öğrenciler anlatılmak istenmiştir. Mecaz-ı mürselde yani ad aktarmasında sözcüğün kendi anlamı dışında kullanıldığını gösteren bir işaret yani karine mutlaka vardır. Yukarıdaki cümlede sınıf sözcüğünün kendi anlamında kullanılmadığını merakla beklemek ifadelerinden anlayabiliyoruz. Şimdi bu özet bilgileri hatırladıktan sonra okumaya devam edelim. İstersen 10. mukaddemenin hatimesini içtimamla zevk et. Zira hitamı misktir ve içinde baldır. Hem de caizdir ki meçhulül keyfiyet olan set başka yerde sair alamat-ı kıyamet gibi mestur ve kıyamete kadar baki ve bazı inkılabatıyla meçhul kalarak kıyamette harap olacaktır. Evet, 12. mukaddeme dedi, 10. mukaddeme dedi, 10. mukaddemenin sonuna git diyor. Orada işte başka yerde yani o seddin diğer kıyamet alametleri gibi gizli olduğunu ve kıyamete kadar işte kalacağını ve bazı işte değişmelerle meçhul kalarak kıyamette harap olacağını anlarsın diyor. İşaret. Malumdur, mesken sakinlerinden daha ziyade yaşar. Kale ehli tahassundan daha ziyade ömrü uzundur. Sükun ve tahassun vücudunun illetidir. Beka ve devamına değildir. Beka ve devamına olsa da istimrar ve ademi huluvü iktiza etmez.
Evet, bir ev oturanlarından daha fazla yaşar. Kale de öyledir. Oturmak veya işte kaleye hani sığınmak onun varlığının sebebidir. Tamam. Ama beka ve devamının sebebi değildir. Yani devamlılığının sebebi o değildir onu yapmamızdaki amaç. Beka ve devamına sebep olsa da istimrar ve adem-i hulûv iktiza etmez. Yani sürekliliği veya işte onun sürekli dolu olmasını gerektirmez. Bir şeydeki garazın devamı belki terettübü o şeyin devamının zaruriyatından değildir. Pek çok binalar sükna veya tahassun için yapılmışken havi ve hali olarak ortada muallak kalıyor. Bu sırrın ademi tefehhümünden tevehhümlere yol açılmıştır. Yani bir şeydeki asıl gaye, o gayenin devamı o şeyin yani netice olarak meydana çıkması veya devamlılığının zorunluluğundan değildir. Şimdi Sedd-i Zülkarneyn'den bahsediliyor. Değil mi? Sedd-i Zülkarneyn için yapılmıştı. Yecüc ve Mecüc'ün fesadına karşı onların işte bozgunculuğuna engel olmak için yapılmıştı. Asıl illet buydu. Fakat bu şu demek değil. Demek ki buradaki illeti doğru tespit etmek gerekiyor. Tenbih, şu tafsilden maksat, tefsiri tevilden, kat'i zanniden, vücudu keyfiyetten, hükmü etrafın teşrihatlarından, manayı masadaktan, vuku-i imkandan, temyiz ve tefrikle bir yol açmaktır. Bakın bütün bunları detaylı bir şekilde incelemeye çalıştık. Yani işte kat'i, yani yakiniyat nedir, zanniyat nedir, vücut keyfiyet nedir, teşrihat nedir, mana masadak nedir, imkan nedir filan. Bütün bunları konuştuk ki amacımız burada aslında buydu diyor. Yani evet biz Sedd-i Zülkarneyn dedik, işte Kaf Dağı filan dedik. Fakat maksadımız buydu. Bunları birbirinden ayırmaktı diyor. Beşinci meseleyle inşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.